Merhaba arkadaşlar, Evimden Lezzetlere hoş geldiniz. Karnabaharla yapılabilecek en güzel tariflerden bir tanesi kesinlikle karnabahar graten diyorum ve inanılmaz lezzetli oluyor. Yapın, tavsiye ediyorum. Beşamel sosla karnabaharı buluşturuyoruz ve lezzetine doyamıyoruz. Tarif çok kolay. Hemen şimdi tarifime geçiyorum. Bir adet karnabaharım var. Güzelce yıkıyorum ve çiçeklerine ayırıyorum. Çiçeklerin saplarını temizleyelim ve bizim için haşlamaya hazır bir hale gelsin. Artık haşlanmaya hazır. Ocağıma suyumu alıyorum, kaynatıyorum. Suyum kaynadıktan sonra tek tek karnabaharlarımı suyumun içerisine atıyorum ve bu şekilde bir sekiz dakika on dakikayı geçmeyecek şekilde haşlıyorum karnabaharlarımı. Ve haşlandıktan sonra tepsime aldım. Üzerine tuz atıyorum.
Şimdi beşamel sosumu yapmaya geçebilirim. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım ve üç yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Kavuruyorum. Kavurma işlemi bir beş on dakika sürsün.
Kavrulduktan sonra, yani rengi hafif böyle karamel olduktan sonra sütümü ekliyorum. Sütüm de yine, e, unumla doğru orantılı üç su bardağı kadar da sütüm var. Bu şekilde beşamel sosun kıvamı çok güzel oluyor. E, yani un ölçüsüyle bardak ölçüsü eşit olsun. Harika bir kıvamda olmuş oluyor. Kaynadıktan sonra beşamel sosum hazır. Şimdi haşlamış olduğum karnabaharları beşamel sosumla buluşturma vakti. Bir kaba aldım, fırın kabına. Beşamel sosumu da karnabaharlarımın üzerine bir kaşık yardımıyla yayıyorum. Tüm karnabaharları kaplayacak şekilde sosumuzu dökelim. Tamamen hepsini kaplasın. Lezzetine lezzet katsın. Beşamel sosu seviyorsanız kesinlikle deneyeceğiniz bir tarif. Ve son aşamamız kaldı. Üzerine rendelemiş olduğum kaşarları şöyle serpelim. Her yerine ulaşacak şekilde ve serpildikten sonra artık yemeğim pişmeye gidebilir. Her şekilde hazır. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda kızarana kadar, eriyinceye kadar kaşarlarım pişmeye gönderiyorum. Maksimum on beş dakika sürer. Onun için dikkatli olalım. Çok uzun süre pişmesine gerek yok. Ben sadece üzerindeki kaşarların birazcık erimesini bekledim. Çünkü çok fazla kıtır olduğunda çocuklar yiyemiyorlar. O yüzden dolayı siz tabii ki eğer öyle seviyorsanız daha fazla da fırınlayabilirsiniz. Ben kaşarlar eriyinceye kadar beklettim. Bir on dakika kadar. Ondan sonra da çıkardım. Bizim için bu harika bir kıvam oldu gerçekten de. Şöyle ara ara kaşarlar kızardı ve inanılmaz lezzetliydi. Hemen bir dilim alıyorum ve tabağıma koyuyorum. Nefis bir yemek oldu. İnşallah siz de tarifimi beğenmişsinizdir. Evimden Lezzetlere abone olmayı unutmayın.
Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Başka yeni, daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.